Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış, zaten sizler bu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü inceleyeceğimiz sistem gerçekten bir fiyat performans ürünü olmuş. Buradan Jahrein'e de teşekkür ediyoruz. Ahmet abiye de selamlar olsun. Jahrein Boromir isimli bir sistem, V5 isimli bir sistem. Arkadaşlar içerisinde sistemimizin Ryzen 5 5500 değil 5600 işlemcisiyle bizlere eşlik ediyor. Burada kesinlikle bir artı puan alıyor sistem ve 17.000 TL olmasıyla beraber arkadaşlar tabii ki de AMD bir sistem, çünkü ucuz bir sistem fakat kaliteli parçalar, kaliteli komponentler kullanılmış. O yüzden dolayı buradan İtopya ve Jahrein'e gerçekten teşekkür ederiz. Arkadaşlar burada Ryzen 5 5600 işlemcimiz var. 12 çekirdek, pardon 6 çekirdek 12 izlek. Zaten biliyorsunuz gayet iyi bir işlemci. 7 nanometre teknolojisiyle üretiliyor. 32 MB ön belleği var. Valorant, PUBG, LoL, CS gibi oyunlarda 250 FPS garantisi verebilirim. Hiçbir ürüne garanti vermem fakat Ryzen 5 5600 gerçekten çok çok iyi bir işlemci ve yani 1080p oyunculuk için muazzam bir işlemci ve emin olun arkadaşlar bu sistemi aldığınızda hiç yoktan içerisine 3070 Ti hatta 4070'e kadar takabilirsiniz. Çünkü Ryzen 5 5600 gerçekten 1080p oyunculukta çok çok iyi bir işlemci ve 4060 Ti 16 GB'a kadar destekleyebiliyor diye biliyorum. Hatta 4070'te bazı sistemler kaldırıyor diye biliyorum. Yani o yandan güzel bir işlemci. Arkadaşlar burada anakart olarak keşke B serisi kullanılsaydı fakat A serisi kullanılmış. A500'ümü biliyorsunuz arkadaşlar. Ben genelde AM5 sistemi incelemeye çalışıyorum. AM4 sistemi incelemiyorum. Çünkü arkadaşlar hani biraz daha AM4 eskimeye başladı gibi. Yani eskimeye başladı gibi derken sistemler değil. AM4'ün biraz modası geçmeye başladı. O yüzden dolayı insanlar sürekli AM5 sistemi istiyor. Ve burada arkadaşlar bu sistemde benim en sevdiğim yanlarından bir tanesi 1547 TL daha ödeyerekten B serisi bir yüksek seviye bir anakarta geçebiliyorsunuz. Yüksek seviye dediysem o kadar da abartı bir seviye değil. Burada arkadaşlar Gigabyte'ın güzel bir B550 K 3000 yok 3000 değil 4737 MHz'e kadar RAM desteği veren 4 adet RAM slot olan, 2 adet M.2 SSD slotu olan fakat maalesef ki mousepad soğutucuları olmayan bir anakartımız var. USB girişleri gayet gayet yeterli bildiğim kadarıyla içerisinde 3 adet bir yerde şu şekilde yan yana üst üste 3.0 girişleri geliyor. Üstte de 2.0 vardır diye düşünüyorum. Aşağı yukarı bir 4-5 tane falan USB girişi vardır. Ki zaten bir mouse bağlasan, bir klavye bağlasan, bir kulaklık bağlasan 3 tane giriş yapıyor. 5 tane de gayet gayet yeterli diye düşünüyorum. O yandan güzel bir anakart arkadaşlar. Burada Goodram'in 3200 MHz IRDM Pro RAM'leri mi bu?
Aynen, IRDM Pro 3200 MHz kırmızı RAM'leri güzel. CL16 olması, 3200 MHz olması güzel bir avantaj. Fakat burada 200 TL daha vererekten işlemcimiz ve anakartımız desteklediği için 3600'e geçip overclock'la bu <clears throat> RAM'leri 4000 MHz'de çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bir sorun çıkartmaz. Mavi ekran yemezsiniz. Goodram'in IRDM Pro RAM'leri çok güzel. Bu IRDM X modeli, IRDM Pro 3600 CL18 olması da gayet gayet güzel bir artı diyebiliriz. Ve burada işte Astrolist'imiz var arkadaşlar. Astralis diye niye diyorum? Eagle olmasına rağmen 3 fanlı olması bizim için çok iyi bir avantaj. Soğutma yönünden. RX 6608 GB koyulmuş fakat bence, benim fikrim bu. Kim ne der, kim ne düşünür bilmiyorum. Bence stok eritme için kullanılmış. Çünkü Itopya biliyor ki 7000 serisi çıktığı için AMD'de artık 6000 seri ve 6600 gibi ekran kartlarına çok fazla talep olmadığı için uygun fiyattan bence veriyorlar diye düşünüyorum. 18.775 TL bu yükseltmelerle alınabilecek bir sistem. Kasa PowerBoost'un dandik bir kasası, açık konuşacağım. Ya bence burada kesinlikle ve kesinlikle benim naçizane fikrim, Bitfenix Flow kasaya geçin. Bitfenix'in Flow kasaları her zaman her zaman en iyi kasadır. Yani çok net söylerim. Flow kasa varsa arkadaşlar geçin. Flow kasayı çok seviyorum. Aşağı yukarı 19-20 bandına çıkmış bulunmaktayız. Fakat gerçekten kaliteli. Yani şimdi yalan yok. Flow kasayı seviyorum. Burada Ryzen 5 5600 işlemci kullandığımız için arkadaşlar burada ne yapılabilir? Rampage'in şöyle bir hava soğutması yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ki burada zaten 775 TL'ye 120 milimlik bir hava soğutma olması bence güzel bir yanı. Hatta 1041 TL'ye geliyormuş. Fakat sepette 830 TL'ye denk geliyor. 200 TL indirimi var ve sistemin içerisine aşağı yukarı bir 300-350 TL sanırım indirimli olarak sizlere sunuluyor arkadaşlar. Bence buna geçerseniz daha iyi olur. Hatta şu şekilde söyleyeyim, 240 olanı da varmış. 700 TL ödeyip istiyorsanız 240'la da geçiş yapabilirsiniz veya burada 1500 TL daha ödeyerekten sıvı soğutmaya geçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben kendi fikrim olarak buradan gayet Ryzen 5 5600'e 120 milimlik sıvı soğutma yerine hava soğutma yeteceğini düşünüyorum. Burada Goodram'in çok güzel bir M.2 SSD'si kullanılmış. 4700 okuma fakat 1700 yazma. 1700 yazma birazcık düşük fakat güzel bir M.2 SSD. Ama ve lakin aynı M.2 SSD'nin burada 1 TB olan varyasyonu var ve 5000 MHz okuma, 3200 MHz yazma hızları bizlere sunuyor burada. Bence buna kesinlikle ve kesinlikle geçilmeli. Çünkü 1 TB yani günümüzde yeterli bile değilken 500 GB M.2 SSD kullanılmasından kesinlikle karşıyım. Öncelikle arkadaşlar sistem parçaları ve komponent olarak gayet kaliteli. Burada Gigabyte Eagle kullanılması, işte Goodram IRDM programlar kullanılması, Gigabyte anakart kullanılması ki büyük bir ihtimal bu marka olarak Gigabyte sponsor olmuştur diyecektim. Burada doğrudan Gigabyte zaten Ryzen, Gigabyte, Radeon sponsorluğu gözüküyor itopya işbirliğiyle. Sistem öncelikle güzel olmuş. Fakat benim demek istediğim şudur ki bu sistem 22.000 lirayı hak etmiyor. Niye hak etmiyor? Yükseltilmiş hali 22.000 lira olsa da tamam, yükseltilmemiş hali gayet iyi bir performans verecek. Gayet iyi bir parça komponentine sahip olsa bile bence bu komponenti almayın. Benim naçizane fikrim. Ama dersiniz ki abi benim bütçem yok. Sadece 17.000 TL param var. Kesinlikle alınabilecek tek sistem. Çünkü piyasaya bakıldığında 17.000 TL sürekli i3 12100F görüyoruz. İşte Ryzen 5 5500 görüyoruz. Arttırdığınızdan 1000 lira 1500 lira daha fazla ve ödeyemeyen arkadaşlarımız için kesinlikle güzel bir sistem olmuş. Gaming Gen TR'de bildiğim kadarıyla ben bir sistem çekmiştim. İşte şey diyordum, hani piyasanın gerçekten en fiyat performans sistemi RX 6600 Dual kullanılmıştı, Asus Dual ve i3 12100F kullanılmıştı orada. O bile 17.600 TL'ydi. Yükseltmelerle aşağı yukarı 20.000 bandına falan gelmişti ama bu sistem hiç yükseltmeden alınabilir. Sadece ben geçebileceğiniz parçaları göstermek istedim sizlere. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. 2000 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Aslında az falan kalmadı. Bayağı var ama sizlerden ricam arkadaşlar 2000 abone yolunda beni desteklemek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bay bay.